Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere touchpad çalışmıyor problemini en kısa yoldan nasıl çözersiniz bundan bahsedeceğim. Bu yöntem sadece bir tanesi. Diğer uzun yöntemler kanalımızda var. Uzun bir videom var. Bunda kısa, sadece problemin yüzde seksenini çözdüğü için bu yöntemden bahsedeceğim. Bakın gördüğünüz gibi touchpad çalışmıyor. Parmağımla dokunmama rağmen touchpad'i kullanamıyorum. Genellikle bu, bakın şurada F altı tuşunda bir kısa yol var. Her bilgisayarda farklı olabilir. Şurada touchpad işareti var. F altı tuşu bizde F N kombinasyonuyla çalışıyor. F N tuşuna basıp F altı tuşuna bastığım zaman bakın touchpad'im geldi. Açıldığında burada görüyorsunuz. Yine F N F altı yapayım. Bakın kilitledi, açtı, kilitledi, açtı. Bu şekilde touchpad'inizdeki devre dışı kalmama problemini çözebilirsiniz. Bir video yapmıştım, çok uzundu. Genelde izleyicilerin büyük çoğunluğu bu şekilde çözmüştü. Ee, bu yöntemle çözemeyen arkadaşlar yorum kısmında laptopun marka modelini belirtirse onları, uzun bir videom vardı. O videoyu gönderirim. Yani tüm adımlarını anlattım. Touchpad'in çalışmaması birden farklı sebepler olabilir. Bu sadece en basit sebebi. Bunu da anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi sadece en basit sebebini bir dakikalık video çekmek istedim. Bu yöntem çözmezse lütfen saydırmayın yorumlarda. Genelini yani yüzde seksen yüzde doksan bununla çözülür.